Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bir ödül oyunu oynanıyor ve ödül oyununda şöyle baktığımızda kırmızı takım 1-0 mavi takımın önünde ve mavi takım kadınlar kısmında şu anda gördüğünüz gibi mavi 7 ve kırmızı 3. Şimdi bir videomuz var. Bakalım bu videoda Dilşah yani kadınlar kısmını kazanacak mı yoksa Aycan devam edecek? Hemen açıyoruz.
Dilşah olmadı. Bir çekici var yakında, iki çekici var. Dilşah kazandı. Ödül oyunu en iyiler mücadelesine kalıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Dilşah'ın sayısıyla ve artık kadın kısmını kazanmış oldu. Oyun berabere oldu arkadaşlar. Hemen şimdi en iyilere çıkıyorlar. Sizce hangi takım kazanacak? Yorumları bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.